Benim artık psikolojim bozuldu.
Ne oldu? Gel gel, ne oldu? Ne oldu?
Kur'an çarpsın bipolar oldum. Sabah mutsuzum, şimdi mutluyum, şimdi kafam karışık.
Ne oldu, ne oldu?
Olumlu geçmiş belli zaten de.
Kanka ya çok güzel yaklaştı bu sefer de. Yarın şimdi gelecek böyle Murat'a ne bileyim falan.
Yo yo yo, o kafası karışık bu
Diyecek diye.
Onu dersin zaten.
arada.
Benim kafamda çorba yani şu an. Yemin ederim kırmızı odaya daha 10 adım kala kokusundan tanıdım.
Şişe var mı orada?
Yok, dönecek bir şey var mı? Bardak al kanka. Aa, onu al.
Kalem var oğlum. Kalem var.
Ne? Aa, kalem var kanka gel.
Burada bir şey de oynayabiliriz aslında.
Farklı bir şeyler de aslında oynasak ya.
Evet, değil mi?
Hep aynı şeyleri
Farklı bir şeyler oynayalım.
Hep şişe çevirmeceden biliyoruz.
Gel aşkım.
Bir şey söyleyeceğim.
Gel, gel, gel.
Gel erkeğim.
Karşıya geçeyim.
Tanışma yolunda mısınız? Sevgili.
Öyle olmaz ki.
Niye?
Evet, biz neyiz şu an? Biz sevgili gibi değil miyiz?
ya.
Başka bir şey oynayalım.
Öylesiniz ama böyle kuru kuru olmaz. Çok güzel bir sürpriz yapması lazım.
Sen Murat'ın yanına gel, ben senin yanına geleyim.
Böyle kuru kuruna.
Biz şu an tanışma yolunda mıyız?
Kaydır burayı
Biz mi? Tanışma yolundayız.
Tamam.
Murat nerede diyorsun. Murat yana gidiyorsun. Yanından öpüyorsun. Sonra bir de şey yapıyorsun. <laughs> Falan böyle bir cilveleşme gibi.
Ne yapayım anlamadım. Böyle mi
Aynen. Öp, ondan sonra böyle yap. Sanki utanıyormuş gibi. Sonra bak, bir anda kaçıp gidiyorsun.
Bak ondan sonra bir anda Murat'ın dansını yapmaya başla.
Bir anda koşa koşa geri geliyorsun.
Bir anda her şeyi aniden yap, tamam mı? Öp, ondan sonra kusuyormuş gibi yap, sonra Murat'ın dansı.
Kusuyormuş gibi mi yapayım?
Hayır, kusuyormuş gibi değil ya.
Bana?
Öpüp geri geliyorsun. Dediğim tepkiyi de yap.
Murat buraya gelmez.
Murat'ı. Lütfen Murat'ı kızlar evine göndermemiş olun. Kızlar evine geliyorsa buraya geleceksin geri.
Tamam.
Ben bunu izlemek istiyorum.
Oo.
Abdülle Güllü.
Sadece bir tek doğruluk hakkımız var ona göre.
Ama ciddi anlamda yani sor.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Tamam, oynamayalım.
Cesaret.
Ciddi anlamda.
Tamam,
Tamam doğruluk.
Yok yok, cesaret cesaret. Başka aklıma başka bir şey geldi.
Cesaret mi?
Evet. Şimdi doğrulukta başka bir şey sorarsın.
Yelize.
Devam. Ya buradayız, burada yaptır.
Burada yaptı.
Burada mı yaptırayım?
Evet, burada bir şey yaptır abi.
Tamam.
Bak, gelenler var.
Şurada twerk at.
Atmam.
Hayır. Atacaksın.
Cesaret dedin.
Cesaret gösterip atar mısın acaba?
Atacaksın. Hayır abi.
O yere gelir.
Hayır.
Hadi abi.
Hadi abicim, yapman lazım.
Yapman lazım
Ya başka bir şey yaptır ya.
Tamam o zaman direkt dans yap.
Direkt yok.
Onu yaptı.
Var.
Direkt bak olur zaten
Direğimiz var.
direğimiz.
direkt.
Tamam direkt yok.
Ya bir şey.
Var ya direkt var ya.
Ben oynamasam olur mu?
Bak sen direkt
Ya hadi hiçbir şey de yapmıyorsun.
Hadi.
Abi geliyor.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Savaştı ben.
Aa Yeliz buradaymış zaten.
Sen
Sen nereden çıktın?
Sen nereden geldin?
Oyun oynadı.
Bunlar da oluyor.
Sen kıskanç mısın?
Şimdi şey de sen git öptesin.
Onu diyeceksin, anladın mı?
Murat'a bak şimdi. Murat'ın ağzı...
İşte asıl o 3 gün uyuyamaz şimdi.
Murat'ın ağzı gördün mü peki nasıl mutlu oldu?
Gel gel gitti gitti.
Oo.
Bir öpücükte adam ne hale geldi. Azıcık burada konuşan adam ama
Gönderdiler beni.
Şimdi beni şey dediler, sen öp dediler, cesaret biz de oynuyorduk.
Aa, hadi öp.
Oynamadığımız bir şey oynayalım yeni.
Hadi gamerlar düşünün bakalım.
Sıkıldım. Saklambaç. Oynanılabilir.
Bence çok iyi bir fikirdi anlat.
Saklambaç.
Saklambaç tatlı ha.
Evet tatlı oldu. Hadi gelin.
Hadi. Ebe kim olacak?
Tamam ben.
Tamam.
Sen misin ebe? Orada sayacaksın.
Tamam.
Gözünü kapat. Şey, bilardo
30'a kadar 20'ye kadar mı saysın?
Şurası, şurası. Evet, şu Berke Murat'ın
20'ye kadar saysın yavaş yavaş. 30 tamam.
Çok acıdı.
Hayır hayır 20. Çok hızlı olun. Yavaş sayıyorum.
Sobe mi diyorduk?
Yavaş say.
Tamam.
İç sesli say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Son 10, 9, 8, 7. Bak hemen soba yapma. Ben cinim ha. 5, 4, 3, 2, 1. Bu kim? İlay dur. Beyza sobe.
Ya!
Ben yer miyim?
Neredeler acaba?
Sen otur.
Of! Of!
<laughs> Dolaba falan mı girdiler?
Bilmem neredeler acaba? Neredesiniz?
<laughs> İlayda, sobe.
Gözüktün mü?
Oraya gelince gördüm.
Murat azıcık kalenden ayrıl.
Kim onlar? <laughs> Dilara, Oğuzhan, Gizem.
Üçünüz oraya nasıl sığdınız?
Sobe, sobe, sobe. Tamam, geri kalan tayfa buradan saklanabilecek. Şu dolabın içine de bakayım, sonra oraya bakacağım.
Kale boş, kale boş.
Kale boş!
Hayır ya size yaptım.
Burası şu tablo. Kale boş.
Buraya baktım. Buradan ne çıkacak lan?
Ay korktum şey oluyor.
Mert'in Hayır hayır hayır.
Anksiyetem coşacak.
Şey yok, bir şey, iyiyiz.
Kim geleyim? Ne oluyor?
Ya Batı bulacağım diye heyecan oluyor ya da Mert'in %50 durumu.
Ay ne oluyor?
Herkes buraya mı geldi?
Tamam evet. Mert bir olay var.
Sobe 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 sobe.
İlk sobe.
Abi bir şey mi oluyor?
Evet. Şu an bir şeyler oluyor.
Çift olanlar kızlar evine diyor.
Evet, Buse ile Mert, Dilara ile Oğuzhan, Oğuz'la Nihle.
Dilara.
Ayberk çift olanlardan mı eğlenecek? Ne oldu şimdi ben anlamadım.
Niye biz geldik şimdi buraya?
Anlayacağız
Ben hiçbir şey anlamadım.
Umarım kötü bir şey yoktur.
Ben de.
Kötü bir şey sanmıyorum da. Yani anlam veremedim pek.
Ne yapacağız ki, oturacağız
Bence biz burada oturacağız, izleyeceğiz bir şeyi.
Ama neden biz dahil değiliz?
Çünkü biz çiftiz.
Yani. O zaman çiftleri etkileyen bir şey demek ki.
Çiftleri etkileyecek bir şey de olabilir.
Vallahi ben
Ne olacak acaba ya? Çok merak ettim biliyor musun?
Bakacağız vallahi.
Ve çıkarken baktım da hepsi bekar. Bir tek çift olarak biz varız. O kadar kalabalıklardı ki şoka girdim yani. O kadar yan yana görünce. Çok kötü.
Çok merak ettim şu an.
Gerginim ya.
Ben de biliyor musun meraktan şey oldum.
saklandık ya.
Orada oldu.
Merdivenin altına saklandık.
Düştünüz mü? Ne yaptınız?
Yok, saklambaç oynadık da şeyin altına girdik, merdivenin altına.
Kamera yok.
Çıkarken, evden çıkarken.
Çıkarken Dilara'nın ayakkabısı tabloya değil, tablo düşerken Dilara da kucağında tabloyu ayağımla tutmaya çalıştım.
Düşüyorduk merdivenlerde.
O ara bir dengemiz sarsıldı.
Bir romantizm yaşayacaksınız.
Yani.
Ha, yapamadık yani düşün. Şimdi mi? Beceremedik.
Başaramadık abi.
Başka evrende artık.